Hastanede küçük bir kız ağlayarak doktora çok acı çektiğini söyler. "Lütfen hızlı bir şey yapın." Doktor gömleğini keserken şöyle der: "Endişelenme, önemli bir şey değil." Ama yarayı görür görmez şaşırır ve şöyle der: "Bu çok ciddi bir enfeksiyon. Lütfen herkes odadan çıksın." Kocası, "Doktor, o benim eşim." der. Doktor cevaplar: "Önemli bir şey değil. Hepiniz dışarı çıkın." Ve sonra hepsini zorla dışarı çıkarır ve kapıyı kilitler. Koca dışarıda otururken doktor asistana şöyle der: "Git çantamı getir." Doktor kıza yaklaşır ve der ki, "Kocanı iyi kandırdın." Kız cevap verir: "Ne yapabilirim? Sensiz yaşayamam. Kocam beni sürekli izliyor. Bu yüzden seni görmek için tüm bunları yapmak zorunda kaldım." Birdenbire asistan çantayla gelir ve olanları görür. Doktor sinirli bir şekilde sorar: "Burada ne işin var? Git hastanın dosyalarını kontrol et." Asistan cevap verir: "Ama onun bir enfeksiyonu vardı." Doktor der ki, "Hiçbir enfeksiyonu yok. O benim sevgilim ve ağzını sıkı tut. Bu hastanenin baş doktoruyum. Seni işten atabilirim." Asistan şöyle der: "Efendim, kimseye bir şey söylemeyeceğim." Ve uzaklaşır. Kız der ki, "Onu buradan çıkar." Doktor cevaplar: "Eğer onu çıkarırsak kocan şüphelenir. Boş ver, keyfimize bakalım." Bu sırada asistan sessizce telefonunu çıkarır ve ikisinin videosunu çeker. Sonra kızın kocasının numarasını hasta dosyasından alır ve videoyu ona gönderir. Koca bildirimi alır almaz videoyu izler ve karısıyla doktoru görünce şoke olur. Hemen odaya öfkeyle girer. Doktor, "Burada ne işin var?" der. Koca doktorun yüzüne bir tokat atar ve şöyle der: "Eşimle böyle bir şey yaptığın için utanmalısın." Doktor cevaplar: "O tedavi görüyordu." Kadın der ki, "İyileşeceğim değil mi?" Kocası, "Bırak bu numaraları. İkinizin arasında neler döndüğünü biliyorum." Sonra romantik videoyu ikisine gösterir. Doktor şaşkınlıkla sorar: "Bunu kim çekti?" Asistan ortaya çıkar. Doktor, "Sen kovuldun." der. Koca cevap verir: "Onun işini unut. Sen kendi işine bak. Bu videoyu sosyal medyada paylaştım bile. Artık bu hastaneden atılacaksın. Çünkü senin yüzünden hastanenin itibarı mahvoldu." Doktor yalvarır: "Lütfen videoyu sil." Koca, "Sus." der ve karısına şöyle söyler: "Artık aramızda hiçbir ilişki kalmadı. Bugün sana boşanma vereceğim." Arkadaşlar, yalanlar ve aldatmacalar üzerine kurulu ilişkiler uzun sürmez. Başkalarını aldatanlar sonunda rezil olur. Eğer siz de böyle düşünüyorsanız videoyu beğenin ve kırmızı kalp emojisiyle yorum yapın.